Ambulans geldi, bir sürü insan sağa sola koşuşturdu.
Ya anneciğim Allah aşkına bırak artık dizi anlatmayı ya.
Ya zaten damadın anası bunları boşamak için yer arıyordu. Bizim kız da kadına işmiş bırakmadı. Ah Ayşe ah.
Allah. Allah'ım şimdi kocası gelse, bunu kapının önüne bıraksa ne diyeceğiz adama? Haksız mı herif?
Yok canım o kadar da değil.
Niye yenge? Kendini bu onun yerine koy bakalım. Ne oluyor o zaman?
Beni babamın kapısına önüne koyma. Ay, içime bir titreme geldi, içim çekildi ya.
Ha, ya.
Cahil cahil konuşmayın. Evliliğin bitmesi o kadar kolay bir şey mi? O kızı ben yetiştirdim, yapmamıştır öyle bir şey. Gazetecilerin şey etmesi.
Arasak sorsak mı?
Ara vallahi bir saat oldu, o da aramadı. Hadi bir ara.
Ya bir dakika, bir dakika, durun, durun. Durun aramayın ya. Yani belki de izlemediler, belki haberleri yok. Yani sonuçta ünlülerin tweetleri gibi değil ki bu böyle hemen gündem olsun. Bizim kızı kim tanıyor yani? Belki de sabaha kadar kimse izlemeyecek, unutulacak, gidecek bu olay.
He, doğru.
Ya da seyrettiler, her şeyi gördüler. Bizim kızı da bir odaya kapattılar.
Ara, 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 hemen ara.
Ya dur, dur, dur arama. Mesaj at, mesaj. Mesaj at, uyandırmayalım milleti. Ya da dur ben atayım, ver. Ya da al sen bunu, ben kendi telefonumdan atarım, bekle.
Ben devamlı senin hatalarını düzeltmekten bıktım. Bıktım!
Ya yesinler senin hata düzeltmeni ya. Sen mi benim hatamı düzeltiyorsun? Seni havuz başında kim kurtardı? Babana bakıyordun öyle kurbanlık koyun gibi.
Sen çok saygısızsın, çok. Seninle tartışmayacağım bir daha. Özür dileyeceğin yerde teşekkür ederim Keremcim, hayatımı kurtardın diyeceğin yerde yaptıklarına bak.
Ya sen her meselede, her şeyde böyle nasıl üste çıkmayı başarıyorsun acaba? Öyle yapınca ne oluyor biliyor musun? İnsanı delirtiyor. Ayrıca sen bana yukarıda yardım mı ettin? Beni kurtardın mı? Sen beni kurtarmadın. Sen benim kötü anımdan yararlanıp benim istediğim işi elimden aldın resmen ya.
İnanamıyorum, geldiğimiz noktaya bak ya. Neyse bak, bundan sonra... Bir dakika, daha lafımı bitirmedim. Öyle telefona bakıp kaçamazsın.
Kaçtın falan yok ya. Bir dur, sana gelecek zaten sıra. Bir mesaj yazıyorum, ondan sonra geri döneceğim.
Kimle mesajlaşıyorsun bu saatte? Göster, göreceğim.
Ne diyorsun sen be? Sana hesap mı vereceğim ben bir de?
Ha mesaj.
Ne diyor?
Burası çok karışık. Uygun bir zamanda ben arayacağım. Tazminata bir şey olmaz değil mi ya? Yani onu alırız değil mi? O kadar da değildir artık değil mi ya?
Ortalık karışık mı demiş?
Ha.
Çok mu demiş? Ya oh Ayşe ya oh.
Berk'le değil mi? Sen akıllanmadın.
Yoksa sen hala onu seviyor musun?
Sen kafayı yemişsin ya. Öyle karaktersiz bir adamı sevdiğimi mi düşünüyorsun benim?
Niye o zaman böyle gizli saklı buluşuyorsun? Zamanında kaş kol da örmüşsün zaten çocuğa.
Sen niye taktın ya benim bu kadar kaşkol örmemi? Ne oldu sana kimse değer vermiyor diye mi üzüldün ya? Ha, öyle bir sürü kızlar vardı, hepsi geldi geçti elimden diyordun. Ha bak biri bile kaşkol örmemiş sana, yazık.
Bana kimler neler neler ördü de senin haberin yok. Atkılar, bereler falan.
Yalan konuşma. Ayrıldığın bütün kızlar nefret ediyor senden.
Geri dönmeleri tek bir lafıma bakar.
Benden öncekini de gördük.
Sen? Sen daha listeye girmedin ki.
Ben o listeye girmeyeceğim ki. Sen o kandırdığın kızlardan değilim ben. Ayrıca bütün foyalarım birer birer ortaya çıkıyor. Ve her seferinde seni ben kurtarıyorum.
Evet, bir kere kurtardın. Onu da ağzına sakız ettin zaten.
Ama kurtardım. E kurtarmadım mı?
O zaman şöyle yapalım. Bundan sonra kim kimi kurtarırsa diğerine bir istekte bulunsun. Anlaştık mı?
Ha sen benimle iddiaya girmek istiyorsun. İyi. Ya sonunda sen zararlı çıkacaksın, bana borçlu çıkacaksın ama tamam. Kabul.
Neyse ya aman konumuz bu değil zaten. Konumuz sensin. Bana bak. Bu konuda ciddiyim. Bundan sonra sadece beni dinleyeceksin. Benden habersiz kimseyle görüşmeyeceksin. Hele bu tarz bir durumda önce benim haberim olacak. Anlaştık mı? Yoksa gider babama sen anlatırsın ne haltlar yediğini.
Tamam. Sen anlat ama babana ilk başta. Neredeydin mesela öğlen? Ondan başla. Volkan'la nereye gittin? Kimse nerede olduğunu bilmiyor.
Olacak, anlatırım. Güzel, alımlı bir kadınla beraberdik. Ama sadece bu kadarını anlatırım. Devamını dinlemeye hakkınız yok.
Devamını dinlemek isteyen yok zaten.
Evlenmişsin Kerem, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Nasıl şimdi durum? Yaşayacak mı?
Yemin ederim gözüm gibi baktım ya. Neyi var doktor?
Fiziksel bir sorun görünmüyor. Bu olumlu bir şey. Bana anlattıklarına ve geçmiş hikayene bakarsak bu durumun iki sebebi olabilir. Birincisi psikolojik olabilir. Bu durumda seni bir psikoloğa yönlendireceğim. İkinci olarak da dışarıdan aldığım bir maddeden kaynaklanabilir. Bu durumda da kan tahlili yapacağız.
Peki ya madde çıkarsa testte?
O maddeyi bir daha almayacaksın ve böyle bir durumla karşılaşmayacaksın.
Sanki madde çıkması daha hayırlı gibi değil mi?
Ne yedim acaba ya? Kokoreç mi yedim acaba?
Kokoreç yapıyor mu?
Ay ne gülüp duruyorsun ya. Gittin çapkınlık yaptın. Kızlardan birini kandırdın. Marifetmiş gibi gülüyor bir de.
Neyse beni boş ver de babamın halini gördün. Korktum adama bir şey olacak diye. Sırf senin bu düşüncesizliğin yüzünden böyle oldu. Yapma bir daha.
Ben en çok Muhsin amcaya üzüldüm zaten. Senin yaptıklarına da annenin o dediklerine de sırf Muhsin amca için katlanıyorum. Ayrıca sen bir kendi hareketlerine baksana. Adam ne hale gelmiş ya.
Ayşe sen hatalı olsan bile laf dönüp dolaşıp nasıl bana geliyor bir anda?
Bence biraz düşün, anlarsın.
Sen kıskanıyor musun beni?
Sen benim seni kıskanmamı mı istiyorsun?
Sen komik misin?
Git yat. Yatağında senin olsun. Yatmayacağım orada. Uykun da yok zaten. Neyini kıskanacaksan.
Emin misin? Yatıyorum bak.
Ya yat.
İyi, keyfin bilir. Benim için hava hoş.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?